Merhaba, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Günaydınlar olsun. Sobamızı yaktılar. Serkan'la İbra- Ayhan, İbrahim diyecektim. Ben e, belim soğuğu sevmiyor. Ev ısındıktan sonra kendime gelebiliyorum. Sabah kalktım. Dün e, yorumlarınızı okudum değerli canlarım. İbrahim Efe hakkında bayağı yorum gelmiş. E, elmayı dilim dilim yap. Kaynat suyunu içir. Bazı değerli dostlarım da e, limonla balı karıştır içsin demiş. Ben de hepinizin e, fikrini sundum. Aklıma bu geldi. Elma, limon, bal ve birazcık da e, rengi güzel olsun diye pekmez akıttım. Bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi sobanın üzerine koydum. Görüyorsunuz kaynamaya başladı. Limonu e, bütünce koydum. İkiye böldüm. Elmaları da bu şekilde parçaladım. İki yemek kaşığı kadar da bal koydum. Bir yemek kaşığı kadar da pekmez akıttım. Göz kararı su koydum. Sobanın üzerinde kaynasın. Sobamız yanıyor. Ayhancığım da çöreklerimizi çıkarıyor. Kahvaltı yapacağız. O zaman bu e, kaynasın, koyulaşsın. Bakalım ne hale gelecek. İbrahim Efe'ye yarayacak mı? Gerçekten şuruplar falan içiyorum ama pek etkisi olmadı. Bu ara havalar çok soğuk gidiyor. Hem güneşli hem soğuk olduğu için bizi aldatıyor. Hemen hemencecik hasta olabiliyoruz değerli izleyicilerim. Kahvaltıyı yapayım. Daha sonra bugünkü vlogum nasıl geçecek bakalım. Kaynamaya başladı değerli izleyicilerim. Elmaların rengi falan bayağı değişti görüyorsunuz. Ee, içinde bal da var tabii. Biraz da limon ekledik. Pekmez karışımı. Bu bayağı koyulaşacak galiba. Daha sonra mı içecek acaba e, İbrahim? Biraz koyulaşsın. Ondan sonra süzelim ve suyunu sıcak sıcak içirelim. Evet canlar, hava çok güzel. Ee, karışımımızı görüyorsunuz. Bardağa döktüm. Biraz soğusun diye pencerenin önüne bıraktım. Camlarımız falan hep temizlenecek. Her yer pasak. İnanın bir kendime gelsem de bir dip bucak temizlik yapsam. İbrahim Efe karışımı sevecek mi bakalım. Bunu onun için yaptım. İnşallah öksürüğüne e, faydası olur. Lezzetli olsun diye de biraz balını çok koydum. Zaten elma da kendi e, tadında güzeldir. Şöyle göstereyim. Kaktüsümün yanında çiçek var. Aslında o bir ot. Ben onu e, sürekli koparmaya çalıştım. Her koparmamda hayata daha sımsıkı sarılmaya başladı.
Ee, şimdi de çiçek açmış.
Şimdi
Gerçekten hani ben kaktüse zarar verir diye bir ot diye onu koparmak istemiştim. O da görüyorsun çok güzel çiçek açmış. İbrahim Efe'nin çiçeği bu arada o da.
bir kişi gördüm benim şansımdan bir tane çekelim.
İbrahim şu an ilk defa tadına bakıyor. Nasıl İbrahim lezzeti?
Kötü.
Kötü mü? Yok oğlum, güzel iç. Hadi bitiriver sıcağıyla bir. Limon kabuğu da koydum ya, o yüzden biraz acımsı olmuş galiba.
Ay ay yana.
Ellerin hep yara bere, hiç durmuyor oğlum, bir soluk.
Of, yaktı beni.
Sıcağıyla içeceksin İbrahim Efe. Şimdi abine de yapacağım. Bir bardak daha olur, onu da Ayhan'a içireyim.
Ay o da eşk olur.
Ayhan senin üstüne bitiriversin hemen. İbrahim Efe Ayhan'dan çabuk içer. Değerli izleyicilerim, İbrahim hemen bitiriverir abisinin üstüne. Tekrardan selam olsun canlar. Aksaray altmış sekiz Demirci kasabasından herkeslere tekrardan merhaba diyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün sizlere sıkça sorulan bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Ee, benim genelde bütün yorumlarımda neden bu kadar büyük balkon yaptırdınız? Ne gereği vardı? Diyen e, arkadaşlarım var. Gerçekten ben de bu kadar büyük balkonu hiç düşünmemiştim, hayal de etmemiştim. Şöyle söyleyeyim. Ee, görüyorsunuz daha bizim balkonun tadilatı, tamiratı bitmedi. Bir taraftan e, ustayı bekliyoruz. Bir taraftan da Serkan çalışıyor. Çatımız olmadığı için bir sene çatısız kaldığı için evimiz oradan e, yağan yağmur, kar akmış. Biz de suvayı güzün yapmıştık. Güzün mü yaptıydık Serkan? Güzün yaptıydık. Onda e, güz aylarında biliyorsunuz kış aylarına denk geliyor. O da sıvamız pek sağlam olmadı bence. Dökülme yaptı, çatlama yaptı. Şimdi oranın tadilatını yapıyor. Bir taraftan da şöyle e, iskeleyi şey için kurdu. Şu saçak kısım diyorlar çatının tahta bölümü. Orayı boyayacak. Neyse ben anlatayım sizlere canlar. E, balkonumuzu görüyorsunuz. Balkonumuz kaça kaç usta? beşe on altıymış. Yani e, uzunluğu on altı. Eni beş mi? Eni beşmiş. Uzunluğu da on altı. seksen metreymiş. Niye biz bu kadar büyük bir balkon yaptırdık? Aslında inanın ben de böyle büyük balkon hiç düşünmediydim. Yine söylüyorum. E, şöyle söyleyeyim. Bu balkonumuzun altı üç tane oda var. Balkonumuzun altında değerli canlar. Yani altı dolu değil balkonumuzun. Biz e, bize bir yönden çok güzel oldu. Hem e, üç tane oda sahibi olduk. Hem büyük bir balkonumuz oldu.
Serkan dedi ki ben e, evimin altında bir garaj istiyorum dedi. O zaman bizim arabamız vardı ev yaptırırken. Doplomuz vardı. İlk başta transporterımız vardı. <laughs> Serkan'ın bir mesleği daha var. O araba alır satar. Genelde soruluyor eşin ne iş yapıyor diye. E, değerli izleyicilerim, eşim şu an işsiz. Evde oturuyor ama e, boş durmadan boşa çalışayım diye kendi evimizin eksiğini gediğini yapıyor. Ne iş yapıyorsun sen?
Sıva tamiratı yapıyoruz.
Yo, normalde ne iş yapıyorsun?
İnşaatçı,
<laughs>
alçı, boya, sıva.
Araba alır satar.
Her meslek var.
Lastik satar. Mısır yaparız, bardakta mısır. Ama e, neredeyse bir senedir boş geziyoruz. Çünkü iş yok değerli izleyicilerim.
Bir de korona var.
Bir de korona çıktı başımıza. Neyse Serkan e, orayı yapsın. Kale kim çekiyor herhalde.
Aşağıya da çektim.
Burayı da beyaza boyayacağız. E, izleyicilerim yorum bırakmış. Keşke beyaza boyamasan da o renge boyasan her tarafı diye.
Ee.
Ben o, o rengi pek sevmedim canlarım ya. O e, bizim elimizde olduğu için biz o renge boyadık. Şöyle tekrardan çamlarımı göstereyim. <laughs> Çamlarımı da pek seviyorum bu arada. Ayhan'ım da orada yine bir iş yapıyor. Ben de sırtıma su torbamı taktım. Eğer var ya iki üç gün daha kalkmayaydım ayağa. İnanın bunlar kilere falan girecek yer bulamazmışmış. Öyle söyleyeyim. Her taraf berbat görüyorsunuz. Ama bu balkon e, fayans yapılmadığı sürece bizim temizliğimiz ortaya çıkmayacak galiba. Ayhan'ım ne iş koruyorsun? Kurban olduğum.
Şunu ayak yapıyorum.
O neymiş öyle?
Annem valla ekmek tahtası istedi de.
Bazlama yapacağım. Onu bir ters çevir baksınlar izleyicilerim.
Bayağı bir tam bazlamalık.
Normalde bu e, galiba şey komodinmişmiş. Aşağıkilerde duruyordu. İsraf olmasın diye onu bir değerlendirelim dedim. Ayhan ayağını falan kestirme anneciğim. Ayhan becerebilirse onu bana ekmek tahtası yapacak. Ee, şöyle göstereyim. Bu, burası balkonumuzun uç kısmı. Yani eşim burayı garaj olarak kullanacaktı. Arabasını içine koyacaktı ama maalesef olmadı. Ee, bana yaradı. Ben şöyle torbaların içinde ne olduğunu merak eden izleyicilerim varsa bu e, koyun kermesi. Biz kerme deriz. Koyun gübresi. E, gübür oluyor. Ama bu gübür değil yani kerme. Biz kerme deriz. Bilmiyorum siz ne dersiniz. Koyunların altından kazarız. Yarısını Leyla annemlerden getirdim. Yarısını kayınvalidem getirdi sağ olsun. Ben böyle e, kışın pek odun kömür aramadık. Bunları yaktık. Daha birçoğu vardı ama kullandık. Buraları yavaş yavaş süpürdüm. Ne yapayım? İnanın bir görseniz buralar korkardınız ilk halini. Her taraf torba, tezek kırıntıları, o galekim şeyleri, aklınıza ne gelirse.
Ayhan diyor ya anne iyi oldu diyor. <laughs> Bunlar da e, babamların eski kapıları. Kümes yaptırırsam diye getirmiştim. Buraya koydum. Belki lazım olur. Şöyle bir kapısı var buranın. Şöyle göstereyim. Buraya tek kapı yaptık. Ee, yeni taşındığımızda elimizde pek imkan yoktu. Bütün odalara kapı yaptıramadık. Tek kapı olarak yaptırdık. Bismillah diyelim, girelim. Şuradan başlayalım isterseniz. Burası bir oda. Ee, ilk başlangıcı garaj. İkinci oda Serkan'ın malzemelerini koydum. Boyalar aldık e, evimizin dış cephesi için. Bu da bizim mısır arabamız. Geçen sene ben e, YouTube'a başlamadan önce bardakta mısır satıyordum. Sü, e, sünnet, düğün, nişan, eşimle birlikte, çocuğumla, Ayhan'ımla birlikte. Şöyle eşim suvacı olduğu için görüyorsunuz birçok malzememiz var. Biz daha elektriğimizi bağlatamadık. E, bu da elektrik kablomuz. Aldık ama inanın daha bağlatamadık. Evden kalan borular, kablolar, torbalar, çadırlar buraya bu şekilde elimin yettiği, gücümün yettiği kadar şöyle göstereyim. Daha üst, üst kısmı sulanmadı. Gerek de duymuyorum zaten, burada oturan kalkan olmadığı için bize yeterli bu kadar. Sandalyelerimiz falan burada. Yazın oturacağız Allah nasip ederse. Soğanlarımız. Şöyle bunlar da küreğimiz, keserimiz. İşte elime geçen malzemelerim. Burasını görüyorsunuz, su almış. Dışarıdan telebetonu olmadığı için kışın yağan kar e, buraya gelmiş canlarım. Yani burası oda olsa çilerdi, öyle söyleyeyim. Şöyle elime geçen eşyalarımı çivi yaptı Ayhan'ım olsun, Serkan olsun. Bir tane daha oda var. Görüyorsunuz burası benim kiler. Kilerimi e, kınamayın, anca bu kadar. Hasta kadının evi böyle olur. <laughs> Bunu bir tane izleyicim bana yorum bırakmış. Kilerini bir daha çek ne olur, çok güzel kilerin vardı diye. Bunlar benim orta odadaydı değerli izleyicilerim. Annemle beraber e, koyunlarımızın yunundan yaptık. Şöyle göstereyim. Üzerini açayım, tozlanmasın diye kapattım. Bunlar biz e, ekmek çiltesi deriz. Ekmek yaparken hanımların altına konur. Öyle yaptım. İnşallah balkonum tadilata geçerse e, halılarımın üzerine koyup gelen misafirlerimi ağırlamak isterim. Üzerini de şöyle kapattım işte e, tozlanmasın diye. İlk olaraktan buradan başlayayım. Bunlar kışlık malzemelerim. Şöyle şekerim, turşularım, tuzum, boya kovalarım, ekmek sinilerim, bulgurum, ekmek tahtalarım.
Bu da benim e, bir sekiz senelik fotoğrafım. Bir sekiz sene oldu bu fotoğrafa. Taşınırken burada çıktı. Ben de yukarı çıkarmadım. Burada dursun dedim. Görüyorsunuz sekiz sene önce ben böyleydim. Gitgide artık yaşlanıyoruz değerli izleyicilerim. Bunlar boş kavanozlarım. Ee, inşallah yazın bunların içini bahçemin e, tadilatı, hasilatı ile dolduracağım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Pazar arabam. E, bunu Rukiye ablam getirmiş bana Belçika'dan ama küçük geliyor. Hatice teyzemize vermeyi düşünüyorum. Ben tekrardan kendime büyük almayı düşünüyorum. Şöyle işte uzaktan göstereyim. Bir evde neler olursa. E, burası da benim kilerim, nohudum, fasulyem, mercimeğim. İşte aklınıza ne gelirse tuzum, eriştem, turşularım, ekmek tahtalarım, merdanem. Bunlar da benim e, gelinlik yün döşeklerim. Şunlar yün yatak. İkisi. Alttakini Leyla annem vermişti. Üsttekini de kaynağım Hatice vermişti. Hatice annem diyeyim. Üstündekiler de kilim. Bunu e, birkaç izleyicim biz ondan bulamıyoruz. Bulsak eski şeyler daha güzel demişti. İnşallah diyorum ya, balkonun, balkonum tadilata geçerse e, güzel bir sergi sermek istiyorum. Şah köşesi gibi. Şunların içindeki de e, torbalardan dikilen, biz çul deriz. Yarısını yine Leyla annem verdi. Yarısını e, Hatice annem verdi. Benim Gülpınar'dayken evimde e, parke yoktu. Normal sergisi vardı. O yüzden bu yastıklar çok lazım oluyordu o zaman. Şimdi lazım değil. Parkem olduğu için. Ama e, hani yine değerini bileceğim bunların. Yazın balkonumu şah köşesi yapmak istiyorum. Böyle gelen misafirlerim kendini rahat hissetsin, sırtını yaslasın diye gerçekten çok güzel şeyler düşünüyorum inşallah. O da patates makinem. Üzerini e, Ayhan'a kapat demiştim. Ayhan da bu kadar kapatmış. Sağ olsun Ayhan'ım yine benim e, bir elimden tutuyor. İşimi gücümü hallediyor. Allah ömür versin kurban olduğuma. Bunlar da sandalyelerim. Gülpınar'dayken almıştım. E, ucuzdu fiyatları. on tanesi yüz T L'ydi galiba. Evet, belki ileride balkonum falan olursa diye almıştım. Her şeye heves ederim ben. Bunlar da duruyor işte, balkonun tadilat yaparsak yazın güzelce sileriz. İnşallah yukarıya çıkartırız. Bu da annemin gelinlik pahırı. Ekmek pahırı deriz biz buna. Gerçekten e, kaç seneliğin neredeyse otuz altı otuz yedi senelik bir pahır. Ekmek pahırı. Annemin hatırası. E, normalde yazın ben şeye koyuyorum. Poşete koyuyorum. Şey kışın pardon. Yazın da buna koyuyorum çünkü küflendirmiyor yazın ekmeği.
Yine e, bunlar da sandalyelerimiz. İbrahim Efe'nin bebek arabası hala orada duruyor. Şu da eski hasır. E, onu da Leyla annem verdi. Yorgan sarırsan diye verdi. Annemin hatırası burada duruyor inşallah. E, burada şey yok. Fare yok ama yine de korkumdan ben şöyle e, fare zehirleri koydum değerli izleyicilerim. Görüyorsunuz. Bunlar fare zehri. Gelirse yesin ölsün diye. Gerçekten bunu kapısı penceresi sağlam, suvalı görüyorsunuz e, kileri ama fare o kadar kötü bir şey ki pirketi bile delip geçiyor. Öyle söyleyeyim. Unumuzu da yeni aldık ama e, gelirken şöyle yırtmışlar torbayı. O yüzden dik kaldıramadık. Normalde ben dik e, kaldırdım. Altına pirket korum. Şöyle göstereyim. Bakın orada da fare zehri var. İşte burası da benim küçük kilerim. Elime ne geçerse e, eleğim orada. Patlaklarım burada. Biz patlak derik bunlara. <laughs> Şöyle uzaktan da göstereyim. Burası balkonumun alt kısmı. Görüyorsunuz üç göz oda. Vallahi bana yetiyor. Allah razı olsun Serkan düşünmüş. E, akıl etmiş. Evin altına ayrıyeten bir e, şey çıkardık işte. Oda çıkardık. Öyle söyleyeyim. Kapısını açtım biraz hava alsın diye. Bir de şöyle karşıdan göstereyim nasıl gözüküyormuş. Canlar. Burası işte e, balkonumuzun üst kısmı. Şurası da alt kısmı. Merak eden değerli izleyicilerim. İnşallah yazın e, bizi ziyaret eden dostlarımız olursa canlı canlı görürler. Öyle söyleyeyim. Burayı da böyle değerlendirdik. Gerçekten çok güzel oldu. Hem ayrıyeten e, arsamızda yer kaplamamış oldu. Evimizde, hayatımızda, havlimizde. Bugün hava rüzgarlı. Ayhan da şuraya ateş yakmış. Eline geçen e, işe yaramadık şeyleri yakmış. Güzel olmuş aslında. Yaktı. Hem e, uçup gitmez, etrafı batırmaz. Hem de öyle. Aslında maydanozumuzu eksek iyi olur ama ben artık e, bugün bayağı bir limitimi aştım. Söylediğim gibi aşağı evleri temizledim. Artık e, yatma zamanı, dinlenme zamanı.
Bugünkü vlogumu da inşallah beğenirsiniz. Aslında bugün sizlere palize yapacaktım ama bizim burada sular gitmiş. Su olmayınca palizeyi de yapamadım. Ee, bulaşıkları da makineye koydum. Bugünkü vlogum da bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Ha bu arada e, kandiliniz mübarek olsun. İnşallah hayırlı kandilleriniz olsun.
İyi kandiller.
Güzel güzel kandillerimiz olur inşallah. Ee, geleceğimiz güzel olur. Hayatımız hep mutlu geçer inşallah. Kanalımda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.